Merhabalar. Dik koordinat düzleminde birim çember örnekleriyle devam edeceğiz. Burada trigonometri bilmek mi yoksa çemberde kuvvet bilmek mi daha iyi ya da ikisini birden bilmek daha iyi? Aslında çemberde kuvvet bilmenin şu an müfredatta yok ama çemberde kuvvet bilmenin bizi ne kadar hızlandıracağını göreceğimiz bir örnek olacak. Şimdi hazırsanız soruyu çözmeye başlayalım. Aşağıda dik koordinat düzleminde birim çember üzerindeki A B C üçgeni verilmiş. Alfayı söylemiş. A C B açısının alfa kadar olduğunu vermiş. A D ile D C'nin çarpımının değerinin alfa türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Ee, bu soru için iki ayrı çözüm yapacağım. Birisi kuvvet yardımıyla olacak. Birisi de trigonometrik bilgilerle olacak. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Hipotenüsü K olan ve burada alfa derecelik bir açı yapan dik üçgende şu kısmın, yani alfanın karşısının K sin alfa, alfanın komşusunun ise K cos alfa kadar olacağını söylemiştik. Şimdi bu bilgiyi kullanacağız yine. Şu açının alfa kadar olduğunu söylemişti zaten ve A D çarpı D C'yi arıyorduk. Bizim aradığımız şey A D çarpı D C. Ben A D'ye X, D C'ye Y dersem aradığım şey artık X çarpı Y. X çarpı Y'nin ne olduğunu bulmam lazım. Ayrıca X ve Y'yi ayrı ayrı da bulmam da gerekecek muhtemelen. Şimdi başlayalım. Şuralar birim çember olduğu için O'dan B'ye kadar olan mesafenin bir birim olduğunu, O C'nin de aynı şekilde bir birim olduğunu bilirim. Ve artık A B C üçgeni hipotenüsü iki olan bir üçgen olduğu için alfanın karşısına gelen kenarın direkt şu e, direkt olarak iki sin alfa olduğunu bilirim. Çünkü hipotenüsle sin alfanın çarpımına eşit olacak. Bu durumda x artı y ile ilgili x artı y'nin iki cos alfa olduğunu biliyorum ama bence bu bana lazım değil. Şimdilik biraz bekleyelim. Biraz dikkatli bakalım soruya. Şuraya bir dik atarsam ve kenar ortaylığı gördüğüm takdirde artık ikizkenarlıktan bahsettiğimi çok rahat anlayabiliyorsundur. Buradan B ve D'yi birleştirdiğimde artık bu üçgenin ikizkenar olduğunun farkındayım. Yani bu kırmızı çizginin de y kadar olacağını biliyorum. Ve artık bunun altında kalan açı da alfa olduğu için şuradaki açımın iki alfa olduğunu rahatça söyleyebilirim. Y kenarının sinüs iki alfa ile çarpımı iki sin alfaya eşitmiş. Yani buradan bahsettiğim şey şu. Y çarpı sinüs iki alfa eşittir iki sin alfa. Yani buradan yarım açı formülünü açtığım zaman iki sin alfa çarpı kos alfa eşittir iki sin alfa. Y'nin bir bölü Cos alfa olduğunu bulurum. Şimdi sıra x'te. X'i bulmak istiyorsam bu da çok kolay. Hemen şuraya dikkat edelim. Hipotenüs y idi. X de bunun komşusu. Yani x dediğim şey aslında y çarpı cos iki alfa olacak. Y dediğim şey neydi? Tekrardan yazalım. bir bölü cos alfa çarpı kosinüs iki alfa. Hemen bunları yan yana yazalım ve çarpmaya başlayalım. X çarpı y dedim. bir bölü cos alfa çarpı kosinüs iki alfa. Kosinüs iki alfa çarpı bir bölü cos alfa. Artık şunu diyebilirim. Kosinüs iki alfa bölü cos kare alfa. Yukarıdaki kosinüs iki alfayı yarım açı formülünden cos kare alfa eksi sin kare alfa olarak açabilirim. Bu durumda aşağısı hala cos kare alfa olacak. Bunları da ayrı ayrı paydalar halinde yazdığımda cos kare alfa bölü cos kare alfa eksi sin kare alfa bölü cos kare alfa olarak bulurum. Burası da zaten bir eksi tan kare alfa olacaktır. Birinci çözümüm buydu. Şimdi ikinci çözüme başlayalım. İkinci çözümden önce bir ön bilgi vereceğim sadece. Çemberde birbirini kesen herhangi bir kiriş ile ilgili parçalarının, yani birbirlerine ayırdıkları parçaların uzunluklarını biliyorsam artık burada şunu söyleyebilirim. A çarpı C'nin B çarpı D'ye eşit olduğunu net şekilde söyleyebilirim. Şimdi buraya dikkat edelim. Artık burada şuraya H, şuraya da K dersem benim aradığım cevap, şuraya X demiştim. Buraya da Y demiştim. X çarpı Y'yi arıyordum ben. Bu durumda zaten O'dan K'ya kadar olan kısım bir birim. O'dan H'a kadar olan kısım da yine bir birim. Ama şu O D arasında T diyelim. Burası O C'nin de bir birim olacağını biliyorum. Aradaki açım alfaydı. Şimdi artık şöyle diyelim. T karşıda, komşum ise bir birim. Ben burada ne yaptım? Karşı bölü komşu yaptım. Aslında bir nevi neyi buldum? Tanjant alfayı buldum. Bu durumda T'nin aslında tanjant alfa olduğunu yerine yazabilirim. Hemen şuraya tanjant alfa yazalım. Bunu yazdıktan sonra da artık H D arasının bir eksi tanjant alfa olduğunu net şekilde söyleyebilirim. Çemberde kuvvet uygulayacaksam artık şunu rahatça söyleyebilirim. X çarpı Y'nin bir eksi tan alfa ile bir artı tan alfanın çarpımına eşit olduğunu. O zaman X çarpı Y eşittir bir eksi tan alfa çarpı bir artı tan alfa. Burası da zaten iki kare farkı olduğu için bir eksi tan kare alfa olacaktır.